Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Dragon Mania efsanelerini oynayacağız. Yalnız bu oyunu şuraya bakarsanız 41. seviye olduğumu görüyorsunuz. Yani oyun daha yeni yüklediğimde 41. seviyeye gelip iki tane efsanevi nasıl aldı diyersiniz. Ben bu oyunu bir senedir oynuyorum yani. O yüzden bugün sizler için gölge ejderhamla, yani yeni kattığım gölge ejderhamla, yani şununla, bakın nerede? Nerede? Heh, bakın bu ejderhayla sizin için savaşacağım bugün. Bakın gördünüz mü? Çok güzel ya. Arkadaşlar şimdi bakın efsanevi şurada iki tane. Birisinin adı Pony, birisinin adı Beyza. Gerçek adları birisi Yıldız, birisi de Nilüfer ejderha. Şimdi bugün onlarla tekli savaşlar yapacağım. Tekli savaşlar. Nerede? Şuradan ilk önce sizin için bir tane tekli savaş yapalım. Nerede? Yapalım. Arkamda da iki kişi var. Bakalım izlesinler. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar şimdi <laughs> burayı işgal eden kişilerden almak istiyorum. Acaba alsak mı böyle 3 tane büyülemiş adam. Üçünü de büyülemiş ya. Biz daha bir tane ikinci seviye anca büyülüyoruz. Vallahi yani. Ya bunu tekli yapmayacağım arkadaşlar. Şunu ne yapacağım? Şunu değiştireceğim. Şuraya nerede? Arkadaşlar. Şimdi benim böyle bir sürü ışık ejderham olduğu için ateşe girmem lazım. Ateş ejderhalarında çıkması lazım benim o ejderhamın. Bakın çıktı. Ben de böyle adam 3 taneyi bilemiştim da ben de böyle tam 6 tane ejderhayı biliyorum. <laughs> Arkadaşlar <laughs> bu ejderha bana çok yakışıyor. Bakın çekiyor. Çok güzel benim. Gücünü ben iyi ki de almışım. Arkadaşlar bakın böyle bu adam taş kalkan yaptı ya. Şimdi ben direkt taş kalkan yapana saldıracağım. Çünkü o taş kalkan yapana saldırdığında taş kalkan kırılıyor. Ve oyunda bana arkadaşlar atarsanız sevinirim. Adım Büyük Gazap. 41. seviye olarak çıkarım. Klanlara baksanız da çıkarım. Klanların arasında.
Kabul edelim.
Videoyu beğenmeyi, yine like atmayı unutmayın. Kanalda abone olmayı da unutmayın. Yorumla yazabilirsiniz bu oyun hakkında. Oyun çok güzel. Siz de yükleyip klanıma katılabilirsiniz. Bakın şimdi tekli denemelere geçiyorum. Tekli denemelerde ilk şuradakinden başlayalım. Kolay bir şeyle. Arkadaşlar bu benim için çok kolay bir şey. Nerede? Heh, bak şu. Benim ejderham için şuradaki en kolay.
Bakın bu. Arkadaşlar harita çok karışık ya. Heh. Buldum sonunda. Ay. Bakın arkadaşlar bu Venom ya. Sadece bak tek ejderhamla yeneceğim arkadaşlar. Tek bak. Bak tekim. Arkadaşlar bu poniyi ben ikinci seviye büyülediğim için bunu tekte yenebilir şimdi. Bakın tekte yenecek bak tek.
Bakalım öyle mi olacak?
Bakın arkadaşlar tek tek bak bak.
<laughs>
Tek atış bak. Bakın arkadaşlar 44. Bob. Bak. Buranın adı Bob yazıyor. Nedense Bob yazıyor arkadaşlar.
Neden yani, değil mi?
Yani.
Ama oyun çok
Evet. Mutlaka siz de yükleyin. Şimdi arkadaşlar hedefimi daha da büyütüyorum. Şurada. Bak şuradaki. Yıldırımlı kurt. Yıldırımlı kurta meydan okuyacağım. Bana arkadaşlık isteği atın. Size yardımcı olurum ya da ejderhalarımı savaşta kullanmanızı sağlarım. Böyle size hediyeler yollarım. Adım <laughs> Büyük Gazap arkadaşlar. Büyük Gazap. İsminizi değiştirmek istiyorsanız 5 elmas verip ya da 15 elmas artık yükseldikçe 15 elmas verip isminizi değiştirebilirsiniz. İsminiz ilk başta rastgele değiştirebilirsiniz. Benim ilk baştaki adım Z Şövalye. Ben değiştirdim.
Ama şimdi kadın büyük kadın.
Evet. İlk adım Büyük Kadın. Bakın şuradaki avatardan da tanıyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hedefimi daha da büyüteceğim. Hayaleti yazacağım. Hayalet. Bakın Gasper diye geçiyor ama normalde dev hayalet ejderha öyle. Adamlar adını öyle koymuş. Bakın şimdi.
İçi gözüküyor zaten.
Evet. Ama bu ejderha bizi biraz zorluyor yani. Üçüncüde anca gidiyor.
Şu kısmı gözüküyor.
Evet. Bakın arkadaşlar gitti. Üçüncüde gitti. Bu üçüncü hamlemiz. Ana. Arkadaşlar. <laughs> Gitmedi. Ama bak dördüncüde gitti. Tamam.
Çünkü yaprak zehri gibi bir şey.
Evet. Ama efsanevi daha güçlü. Yaprak zehrini en sonda sırf hava atmak için kullandı. <laughs> Böyle adam yaprakla bile yani zehir gücüyle bile yendiğimizi görünce korkup kaçar diye.
Şimdiki rakibimiz kim?
O ejderistan'ı yendi yani o adam. O yüzden ben de intikamını alıyorum.
Şimdiki rakibimiz kim?
Barkın. Adı Barkın koymuşlar ejderhayı. Normalde ejderhanın adı Tuğla ejderha.
Bizimki Pony değil mi?
Evet. Normalde ama oyunda adı Yanlış Ejderha olarak geçiyor arkadaşlar.
Bak normalde ben efsanevi gücü kullanıyorum ama bu oyun benim bitki gücünü kullanmamı istiyor.
Ay kötü.
Neden bitki gücünü kullanacağım ki yani? Bakın yine gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Ben yine de efsanevi kullanıyorum. Gördüğünüz gibi. Yakında antik ejderham olabilir benim.
Videonun devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenin.
Kanalımıza like atın.
Beğenin, abone olun, yorum yapın.
Arkadaşlar bu oyunu indirirseniz size ücretsiz olarak 20 tane elmas gelecek.
Aa,
Evet. Ben yollayacağım arkadaşlar. Şimdi hedefimi daha da çok büyüteceğim.
bir torpil yapıyor.
Bakın arkadaşlar. 104. savaşta üçlü ejderha ile savaşacağız. Bu da çok güçlü. Adamlar adını üçlü koymuş da normalde adı değişik. Bakın arkadaşlar ben bunu tek başıma yenemem bence. Baksanıza bir vurduğumu götürüyor yani. Hadi.
İnşallah yenersin.
Yani tek başıma yenebileceğimi düşünmüyorum. Bakın arkadaşlar. Hep bu zehir yap, bitki gücünü kullan diyor da biz gittik ya.
Bir kere dene bakalım.
Abi bitki gücü sadece zehir veriyor. Ama neyse ki ben buna şey kullandım. Bu bir kere bitki gücünü.
<laughs>
Hayır hayır uçmadı. Yenildik arkadaşlar.
Maalesef.
Tek yeniliyoruz. O zaman biz de şunu kullanalım. Şunu. Benim normaldeki takımım bu.
<laughs>
Ben hep savaşlarda bu takımı kullanıyorum. Hiç değiştirmem. Bu ejderha bizi biraz zorladı. Ben de o yüzden eski takımıma döndüm. Şu en sondaki hep yeniliyor. Ben onu sadece can almak için kullanıyorum. Su gücünü ikinci seviyeye çıkartıp. Evet, iki tane efsane kullanması çok avantajlı bu. Bakın arkadaşlar şimdi. Canı gidecek mükemmel. Aa, maalesef. Yine ben bunu kazanırım. Arkadaşlar benim için bunu üçlü yenmek çok iyiydi yani. Bakın arkadaşlar yeneceğim. Bak yenildim. Ana.
Aynen. Ah.
Neyse hadi bu sefer bitki gücünü kullanarak yenelim.
Oo.
104. savaş
3 kez vurma.
104. savaş biraz zorluyor ama böyle size ejder öfkesi özü çıkarsa mutlaka onları 110. ya da 114. seviyeye gelene kadar tüketmeyin. Çünkü oralarda lazım olacak. Mesela şu en baştaki savaşta tüketirseniz Sizin için kötü olur. Zaten onlar <laughs> senede bir geliyor size. Ben o 114. savaşa öyle geldim. Bakın şimdi ben şu ilk başta ben ejder öfkesini kullansaydım mesela o seviyeye gelemezdim. Hatta bak bu ejderhaya kıyak geçeceğim. Aynısını kullanacağım onun. Kıyak geçmezdim ama neyse. Şuradan nerede? Benimkisi yine de güçlü gelecek biraz ama benimkisi 9. seviye, onunkisi 4. seviye.
Güzel adlar koymuşsun.
Evet. Karşıdakinin adı Toprak. Yani oyunda gerçek adı da Toprak. Çünkü toprak gücü var onun. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın bunların şeyi değiştiriyor birazcık. Siz şey kazanın diye. Ejder öfkesi kazanın diye. Ama bu benim dikkatimi dağıtıyor. Ben normalde hep efsanevi kullandığım için çok dikkatim dağılıyor ona bakarken. Yine kazandım. <laughs> Bakın arkadaşlar, bu ejderhayla ikinci savaşı tek kazanayım mı? Tek kazanırdım ama arkadaşlar bugün bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay.